Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler sevgili boğa burçları için falımızı kapattım. Bakalım bu ay sevgili boğa burçlarını neler bekliyor? Falımızda neler çıkacak? Sizler adınıza niyet ettim. Bakalım izleyenler için şansına neler çıkacak? Şöylece bir çalkalayalım. Silkeleyelim daha doğrusu. Şöyle bir falı açayım ben. Böyle bir bakalım hep birlikte neler çıktığına. Biraz karamsarlık yapacağınız bir ay olabilir. Böyle bir karamsarlık, bir içinizi sıkan bir şey çıkmış. Ama bu sanki geçmişten gelen bir şey. Hani böyle birden bu ay var olacak değil de içinizi sıkan, dert ettiğiniz bir şeyi bu ay yine dert etmeye devam edeceksiniz. Ama sıkıntıların ortasında bakın çok güzel bir anahtarınız çıkmış. Şurada bir anahtar çıkmış. Sıkıntılarınızı ani bir şekilde çözebileceksiniz. Böyle anahtarınız çok ferah ve çok temiz çıkmış. Çok böyle çok net çıkmış. Bir anda böyle sağlık sorununuz varsa çözebilirsiniz. İşsizlik sorununuz varsa bir anda çözülebilir. İlişkilerinizde bir sorunuz varsa bunu çözebilirsiniz. Böyle şaşıracaksınız. Yani bir anda anahtarınız ve o kapıyı açan, o sıkıntının kapısını açan bir yol çıkacak hayatınızda. Ve sizi çok ferahlatacak, çok rahatlatacak bu ay içerisinde. Sizi çok mutlu edecek, sıkıntıların ortasına çıkmış. Bakın sanki burada insanlar, özellikle iki kişi böyle kahkaha atıp eğleniyor. Etrafında başka insanlar da var. Ve sonrasında çok sevineceksiniz. Hemen onun üzerinde çıkmış. Yaşayacağınız bu şeyle birlikte, bu alacağınız anahtarla birlikte, hani belki evde alabilirsiniz, arabada alabilirsiniz, yeni bir işe de girebilirsiniz. Bunların kapısını açmak gibi oluyor. Yani biz ya da bir sıkıntınız varsa kilitlendiğiniz bir noktada onu çözeceksiniz ve açılacak yeni bir kapı size. Ve çok sevineceksiniz. Aile içerisinde sanki partnerinizle ya da böyle biriyle baş başa gelip böyle hoplayıp zıplayıp sevineceksiniz. Sanki işte uzun zamandır olmasını istediğiniz şey bu ay olacak ve bu sizi böyle şen, şakrak bir ortama sokacak, böyle havaya sokacak. Çok eğleneceksiniz, keyifli bir dönem geçireceksiniz. Yalnız da olmayacaksınız bu süreçte. Hayatınızda biri yoksa hayatınıza biri alıp onunla birlikte bu yola devam edebilirsiniz. Belki işte çok sıkıldığınız bir anda hayatınıza biri girecek ve yeni bir başlangıçla güzel bir ilişkide bulacaksınız kendinizi. Onunla birlikte çok keyifli vakit geçireceksiniz. Bir yolunuz çıkmış, haneden çıkıp sanki böyle uzaklaşmak istemişsiniz. Yani var olan sıkıntılarınızı, her şeyi unutmak için biraz uzaklaşmak istemişsiniz ama yolunuz kapanmış, gidememişsiniz, tıkanmış.
Kendinizi dışarıya atmak istemişsiniz. Böyle bir ferahlayayım ve yani bir süre bu sorundan, bu ortamdan, bu insanlardan, bunlardan uzak dursam bana iyi gelir diye düşünmüşsünüz ama yolunuz tıkanmış, gidememişsiniz ama böyle içinizde bir patlama olmuş ya da bu ay içerisinde küçük bir patlama olacak. Sıkıntınızı, derdinizi dışarıya vuracaksınız artık. Yani içinizde uzun zamandır tuttuğunuz bir şey var sanki. Sıkıntı, stres ya da birine karşı bir duygu, öfke, üzüntü olabilir. Sanki böyle aylardır tutmuşsunuz, tutmuşsunuz ama bu ay artık tutamayacaksınız. Böyle bakın içinize bir patlama, yangın gibi dışarıya çıkmış. Karşı tarafa bunu söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki artık yani ben mutsuzum. Hani bazen ilişkilerde şey yaparız ya, saklarız bir süre. İçimizde yaşadığımız üzüntüyü, sıkıntıyı karşı tarafa iletmeyiz. Ama siz artık bu ay söylemeyi seçeceksiniz. Yani sizi mutsuz eden noktaları anlatabilirsiniz, üzüldüğünüzü anlatabilirsiniz. Artık bu saatten sonra böyle olmayacak, ben bunu kabul etmem diyebilirsiniz. İş ortamında da olabilir. Siz kendinize göre şekillendirin bunu. İş ortamında da kabullendiğiniz ve sizi üzen bir şeyler varsa bunu bu ay dışarıya vuracaksınız. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizde de olabilir. Bir arkadaşınız size bir haksızlık yapmıştır, bir şey öğrenmişsinizdir. Bunu içinizde tutup üzmüşsünüzdür ama bu ay artık anlatıp ferahlayacaksınız ve zaten bu size iyi gelecek. Biraz böyle sizi rahatlatacak bu karamsarlık içinizden bu şekilde akacak sanki. Şurada iki tane gizli gizli görüşen, sanki böyle biri de yengeç gibi çıkmış, biri M harfi gibi. Gizli bir ilişki başlayacak hayatınızda. Yani ya bir ilişkiye başlayacaksınız, gizli kimseye anlatmak istemeyeceksiniz. Böyle kapalı kapılar ardında. Bir süre bu ilişkiyi kimseye anlatmayalım diyebilirsiniz. Ya da şöyle bir durum. Gizli bir ilişkiyi öğrenebilirsiniz. Biriyle ilgili ama bu böyle bir dedikodu falan değil. Gerçekten birinin gizli bir ilişkisini öğrenebilirsiniz. Açığa çıkabilir. Şaşırabilirsiniz ama dediğim gibi siz de gizli şu anda bir ilişkiniz yoksa biriyle ilişkiye başlayabilirsiniz ama bunu belki de zamanı var. Bir süre anlatmayalım kimseye. Ondan sonra bu şekilde kalsın dediğiniz bir ilişki olabilir.
Bakalım başka neler çıkmış. Bakın şurada karşılıklı iki kişi konuşuyor.
Biriyle böyle oturup baş başa konuşacaksınız ama bakın birisinin yüzünde acı ifadesi var. Böyle birisi acıyla, hüzünle böyle bir derdini anlatacak size. Ya da siz varsa içinizdeki derdinizi bir arkadaşınıza anlatabilirsiniz. İkili konuşmasında böyle bir kişi böyle hüznünü, acısını oturup anlatacak. Böyle sanki bir gözyaşı dökecek. Ama rahatlatacak o kişiye. O kişinin böyle kafasında, hayatında böyle yaşadığı 3-4 tane birbiriyle bağlantılı ve birileriyle bağlantılı. Hani tek başına değil de birileri yüzünden olabilir, sorumlulukları yüzünden olabilir.
Yaşadığı sorunları var. Onun acısını çekiyor sanki. Hani kendisinden çok iyi sorumlu olduğu insanlara da üzülüyor olabilir. Onlar adına üzülüyor olabilir. Bu kişinin böyle arkasında 3-4 tane yaşadığı olaylar çıkmış. Bu olaylara üzülüyor. Onlarla ilgili bir acısı var, bir derdi var ve onları oturup ya size anlatacak ya da sizseniz bu kişi birine anlatacaksınız. Yardım isteyebilirsiniz. Ya da sizden yardım istenebilir. Böyle bir konuşma geçecek. Bu kişinin böyle kafasında bir şeyler var, bir fikirler var sanki ve onlarla ilgili yapması gerekenler var artık. Çünkü yaşadığı olaylar artık ona ağır gelmiş, acısı böyle yüzüne yansımış. Artık kaldıramadığı bir noktaya gelmiş. Çok sıkılmış, dertlerden bunalmış bir anda yardımınızı isteyebilir ya da siz biriyle konuşup artık yardım alacaksınız. Ama sonrası iyi olacak çünkü bazen tek başına olaylar çözülemiyor. Birinin desteği şart. İçimize atıyoruz ya da sırtımıza üstleniyoruz sorumlulukları. Taşıyabildiğimiz yere kadar ama bazı noktalarda böyle kalıyoruz ve hepsini birden ya bırakmak istiyoruz ya da gerçekten o an yardım almamız lazım. Yoksa yola devam edemiyoruz. Öyle yolda tıkanmış, hani hayatında tıkanmış, sorumluluklarıyla ilerleyemeyen bir insan çıkmış. Yani o kişiyle ilgili de bakın karşı taraf böyle açıp ağzını ona destek olacak. Söylediği sözlerle ya da yapacaklarıyla ona destek olacak, güç verecek. Onun haricinde böyle falda bu fincanda böyle çok bariz başka bir şey çıkmamış. Yalnız şurada küçük küçük laflar çıkmış. Sanki böyle arkanızdan konuşulan birkaç söz duyabilirsiniz. Bu sizin canınızı sıkacak. Böyle hiç ummadığınız anda, hatta hiç ummadığınız kişilerden, yakın arkadaşınız, dostunuz, akrabalarınız olabilir. Birinin sizin hakkında böyle küçük küçük konuştuğunu duyacaksınız. Böyle küçük bir laf kalabalığı çıkmış. Şurada bir F harfi de çıkmış sanki. İsminde veya soy isminde olabilir ya da sizde varsa. Şaşıracaksınız. Yani bu insan benim hakkımda böyle bir şey nasıl konuşur diye, nasıl laf eder diye böyle canınızı sıktığınız bir şey yaşayacaksınız. Hatta öyle ki bakın onun önünde bir gül gibi, bir karanfil gibi bir şey çıkmış. Hani böyle siz ona iyi yaklaşırken, güzellikle bahsederken ondan, sizin hakkınızda onun olumsuz konuşması sizi şaşırtacak, üzecek, kıracak. Böyle bir laf, karışık bir laf gibi çıkmış. Kalabalık bir laf çıkmış bir ortamda. Onun haricinde bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Bakıyorum hemen tabağımızda.
Tabağınızda böyle ikiye ayrılmış düşünceniz var. İkisi de temiz. Zaten böyle hep temiz düşünüyorsunuz. Hep ferah düşünüyorsunuz. Hani iyilik düşünüyorsunuz diyelim. Ama ikiye ayrılmış bir düşünceniz var. Her ne kadar iyimser de olsanız ikisinde de kararsız kalıyorsunuz. Belki ikisinin de iyi olacağına inanıyorsunuz. O yüzden karar veremiyorsunuz. Bir şey için böyle bir ikilemde kaldınız. Ama aslında iki yolunda temiz olduğu, ikisinde ferah olduğu çıkmış. Bir de böyle deniz anası gibi çıkmış. Bakın bu kafası bu deniz anasının kolları gibi. Bir şeyi çok fazla sahiplenmişsiniz. Böyle deniz anası gibi böyle kollarınızla ahtapot gibi de biraz çıkmış aslında. Ahtapot gibi de bir şeyi böyle dört elle sarılmışsınız. Ya bir insana ya bir işe ya bir çocuğa, bir şeye böyle dört elle sarılmışsınız, sahiplenmişsiniz, böyle sırtlanmışsınız. Varsa yoksa onu sahipleniyorsunuz, onu koruyorsunuz, onu kolluyorsunuz, onun için emek veriyorsunuz. Bu ilişki de olabilir, iş de olabilir. Hani emek verdiğiniz, böyle dört kolla sarıldığınız bir şey çıkmış. Bu ay tekrardan onun için çok fazla emek vereceksiniz. Bazı insanlar işlerine çok fazla bağımlıdır. Çok işkoliktir. İşinize sarılıp böyle daha çok çalışacaksınız. Her şeyi unutup işinizle besleneceksiniz. Ya da ilişkinizde çok veren tarafsınızdır. Hep böyle sorumluluk almayı seven taraf sizsinizdir. Böyle ilişkinize daha çok bağlanacaksınız. Daha çok destek vereceksiniz. Daha çok emek vereceksiniz. Ya da çocuklarınızla ilgili herhangi bir konuda çocuklarınız varsa çocuklarınızı sahipleneceksiniz. Yine böyle onlara kol kanat gereceksiniz. Böyle bir ay geçecek ve böyle yine ahtapot gibi saracaksınız her yeri. Her yerde eliniz uzanacak. İşe de, eve de, çocuklara da, işte sosyal hayata da, arkadaşlarınıza da, herkese böyle el uzatıp destekte bulunduğunuz bir ay geçecek. Şuraya bakınca bakın şunu bir yol gibi düşünelim. Size giden bir yol. Size gelmek isteyen ama böyle biraz kilosu olan, hafif kilosu olan ama biraz mahcup önüne eğmiş, boynunu önüne eğmiş bir insan var. Bu insan bence uzak zamanlarda, biraz daha geçmiş zamanda, hemen bu hafta içerisinde değil belki ama biraz daha geçmişte sizi kırmış, üzmüş ama şu anda pişman olmuş biri bence. Böyle boynunu bükmüş, yolun ağzında size gelip gelmeme arasında gidiyor. Biri var, size özür dilemek isteyebilir, size gelmek, tekrardan konuşmak isteyebilir ama cesaretini toplamaya çalışıyor. Eğer hayatınızdan çıkarttığınız bir insan varsa emin olun o sizi bence çok özlüyor. Ya da işte sizi kırmış, üzmüş bir dostunuz varsa, çocuklarınız ya da işte akrabalarınızdan birisi. Bu kişi biraz üzülüyor bence ve sizi özlüyor, sizi düşünüyor. Yolun ağzında gelmek istiyor ama gelemiyor. Eğer öyle bir insan varsa siz de gerçekten o insanla tekrardan iletişime geçmek istiyorsanız belki de onunla görüşmeniz gerekir. O kişiye siz telefon açabilirsiniz. İlk adımı siz atabilirsiniz. Çünkü o insan sadece cesaret edemiyor artık size gelmeye.
Bu insana siz belki arayıp bir adım atarsanız gelebilir. Bakın şurada bir insan çıkmış. Böyle ayakta dimdik duran ama böyle düşünceli. Düşüncesinin üstünde de bakın başka bir insan bir şey için yalvarıyor. Siz bir şeye inat edip karar vereceksiniz. Bu taraftan bakınca hani bu ahtapot gibi görüntü buradan farklı gözüküyor. Bir insan, yani bu bence sizsiniz, falınız sizin falınız. Bir şey için düşünüyorsunuz ve karar vereceksiniz ama düşündüğünüz şeyi yapmayın diye başka bir insan hayatınızdaki size yalvarıyor sanki, böyle ellerini kaldırmış, bakın böyle dizlerine çökmüş bir kadın gibi hatta bu. Bir şey yapma diye size yalvaracak yakınınızdaki biri. Siz bir şeyi belki hatalı bile olsa ben denemek istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum diye inat edeceksiniz. Ve hayatınızdaki başka bir insan, bir kadın olabilir bu özellikle, yalvaracak. Yani bu yolu seçme, bunu yapma, hayır yanlış hata yapıyorsun diyebilir. Ama siz yanınızda etrafınızdaki insanları dinlemeyeceksiniz. Özellikle sizin iyiliğinizi bile istese, size yalvaran bile olsa onu dinlemeyeceksiniz ve yolunuza devam edeceksiniz. Bir şeye inat edip inatla istediğiniz şeye doğru yürüyeceksiniz bu ay. Umarım hayırlı olur sizin için. Falınızda, tabakta da bunlar çıkmış. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Her şey istediğinizden de güzel olur. Güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.